Turuncu takım hızlı başladı. Acun Ilıcalı Recep Tayyip Erdoğan'a. Recep Tayyip Erdoğan'ın vuruşu ve gol. üç bir. Kaleci Volkan Babacan efor sarf etmedi bu vuruşta. Recep Tayyip Erdoğan uzak direğe sağ ayağının dışıyla vurdu. Araya girdi. Kademede Yıldırım Demirören var. Tekrar Recep Tayyip Erdoğan topu aldı. Mehmet Özdilek yanında Recep Tayyip Erdoğan'ın aşırtma vuruşu ve gol. sekizinci dakika Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın iki golü. Turuncu takım farkı bire indiriyor. Yıldırım Demirören. Beyaz takım savunmada pozisyonu izledi. Recep Tayyip Erdoğan üçüncü golünü attı. onuncu dakikada üç üç yaptı skoru.